Şimdi bulbusun nükleusları var arkadaşlar baktığımızda. İşte nucleus tractus nervi trigemini, nucleus işte tractus solitarii, nucleus ambiguus, nucleus vestibularis inferior medialis, işte nucleus dorsalis nervi vagi, nucleus nervi hypoglossi, nucleus salivatorius inferior şeklinde. İşte mesela nucleus ambiguus arkadaşlar 9 10 11'in motor nükleusunu taşıyor. Nucleus salivatorius yok, nucleus solitaris solitaire arkadaşlar 7 9 10'un işte ortak duyu nükleusu falan, hani bu tür şeyler. Hani bunlar teorik ama ben yine de vereyim dedim. Şimdi arkadaşlar bir de Pons'a baktığımız Pons'ta yukarıda mezencephalon arkadaşlar sulcus pontocruralis denilen bölümle ayrılıyor. Sulcus pontocruralis. Burada nervus oculomotorius çıkıyor. Bakın göründüğü gibi nervus oculomotorius çıkıyor. Burası da Pons'un bölümü dedik. Şurada nervus trigeminus dedik. Burada pedunculusları söyledik. Daha sonra arkadaşlar buradan bakın nervus trochlearis çıkıyor. Nervus trochlearis çok önemli arkadaşlar. Beyin sapını arkadan terk eden ve karşı taraftaki musculus obliquus superior'a giden tek sinirdir. Burada da arkadaşlar musculus obliquus superior gözdeki bir kas. Gözün işte alt dışa bakmasını sağlayan bir kastır normalde. Onu inerve eder. Şurada velum medullare superior var. Bakın burada mezencephalon'a geçtiğimiz zaman arkadaşlar şey var. İşte colliculus inferior, colliculus superior var. Bu bölüme lamina tectalis diyoruz. Colliculus superior görme ile ilgili bir bölüm. Colliculus inferior işitme ile ilgili. Bakın burada brachium colliculi inferior, şurada brachium colliculi superior var. Brachium colliculi superior, colliculus superior işte corpus geniculatum laterale. Brachium colliculi inferior, colliculum inferior da corpus geniculatum mediale'ye bağlıyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şurada corpus pineale var. Bir de burada arkadaşlar mezencephalonun bölümleri var. Şimdi mezencephalon normalde şuradan göstereyim. Şurası işte mezencephalon olduğu bölüm. Mezencephalon arkadaşlar normalde şurada şey var. Corpus mamillaris ile commissura posterior arasında bir çizgiyle yukarıda diencephalon'dan ayrılıyor arkadaşlar. Diencephalon'dan ayrılıyor ya da telencephalon'dan. Şurada arkadaşlar bir aqueductus cerebri var. Bakın görüldüğü gibi. Bunun işte ön tarafına arkadaşlar pedunculus cerebri, arka tarafına da işte tectum mesencephalicum diyoruz. Ön tarafta arkadaşlar ayrılıyor. Substantia nigra denilen bir bölüm var. Dopaminerjik nöronların bulunduğu bir yapı. Bakın şurada görünüyor da. Şurada arkadaşlar tam substantia nigra. İşte ön tarafı crus cerebri diye ayırıyor. Arka tarafta tegmentum mesencephalicum. Şu bölümde zaten dediğim gibi tectum mesencephalicum diye ayırıyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şurada nervus oculomotorius çıkıyor falan filan. Yani arkadaşlar işte pons'un da bir sürü hani sinirleri var. Yani nükleusları var daha doğrusu olan. Ama onları şu anda hani tam da şey detaylı bir şekilde hani teorik bilgi olduğu için bunları hani siz çalışırsınız. Ben şimdi arter